Dadaylı acaba tıraş mı etseydim ben burayı ya? Ha?
Ana! Ne yapıyorsun lan?
Yamuk olmuş oğlum.
Allah'ım ya, sanki defileye çıkacağız. Alt üstü ses alacağız lan.
Doktor ya. Şu eski kulaklık mikrofonları niye kullanmıyoruz?
Abicim onlar deve tabanı gibi ya. İçeride belli olur.
Bak doktor, içeride delikanlılık falan yapmaya kalkma ha. Bir maraz çıkacağını falan sezersen hemen fırla, durma orada.
Ya tamam abicim bir sakin ol. Zaten ben buraya gelmeden Rus mafyası hakkında bayağı bir araştırma yaptım. Şimdi içeri girince bir yerden bağlayacağım ben artık. Tamam, sakin olalım. Haydi bakalım. Dadayla oyunculuk gör.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ne içersiniz?
Bira ver abi. Çerez melez bir şey de ver. Beyler ben birini buldum galiba.
İnşallah becerir ya.
Ya sana bir şey diyeyim mi kardeşim? Keşke ben gideydim ya.
Kardeş ben şuradayım. Baba ne haber, nasılsın? Ya dünkü milli maçı izledin mi? Nasıl bizimkiler değil mi ya? Fena herifler var, çok fena. Ha sen pek fazla konuşmayı sevmiyorsun.
Of doktor of.
Allah bir şey diyeyim mi kardeşim? Bu böyle sabaha kadar uzar gider. Hadi atlayalım işkembeciye gidelim de birer çorba patlatalım ha.
Dadaylı.
Abi bir şey soracağım sana. Senin bu dövmeler kalıcı değil mi? Boyunda da var. O boyun zor oluyordur zaten ya. Onu nerede yaptırdın abi?
Sana ne?
Tamam ya, niye kızdın ki şimdi hemen? Biz de boş yere sormadık. Bir şey söyleyeceğim ya. Ee, Rus meşelerinde marangoz arıyormuşsunuz, doğru mu?
Beyler. Ya birinin dikkatini çektim galiba. Dadaylı ne haber?
<laughs> Ne yaptı ya? Paralıyı söyleyip dudağından mı öptü adamı?
Dadaylı.
E ne ya, dalga geçiyor.
Benimle gel.
Allah Allah. İyi gelin. Ha böyle arkaya mı geçiyorsun? Vay mekan güzel abi. Vallahi güzel mekan kıyak abi vallahi.
Demek sana Rus meşelerine marangoz aradığımı söylediler ha?
Ha abi. Senden iyi olmasın bir arkadaşım söyledi ya.
Kimmiş bu arkadaşın? Çok merak ettim doğrusu.
E şey işte Vladislav abi.
Vladislav. Hangi Vladislav bu?
Hangi Vladislav olacak abi bu? Ya şu sizin beraber iş yaptığınız Vladislav yok mu? Hani bu sahte ruble işi yapmıştınız beraber. O söyledi, başka kim söyleyecek ya?
Ha, şimdi hatırlıyorum. Vladislav Timchenko.
Timcenko. Senin ağzını öpeyim abi. Sabahtan beri düşünüyorum diyorum bu adamın soyadı neydi? Vladislav Timcenko ya.
Vladislav mı söyledi sana bizim adam aradığımızı?
Ha abi o söyledi ya. Şey dedi ya, oraya dedi git dedi, benim selamımı söyle dedi. Bir sıkıntı olmaz zaten dedi. Parolayı da biliyorsun dedi. Zaten abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim asıl mesleğim hackerlık. Yani siz zaten böyle işlerle uğraşıyorsunuz ya, bir sıkıntınız olur, bir şey olur. İki dakikada hallederim hemen ben.
Peki anladım. Peki Vladislav ne zaman söyledi bunu sana?
Ne zaman söyledi? Bir hafta oldu herhalde.
Anladım.
Vay vay vay. Bizim doktor bayağı iyi oyuncu çıktı ha.
Hmm, hakkını vermek lazım. Ama yani benim üstün oyunculuk yeteneğimin yanında bir şey diyemem. Sana bir şey diyeyim mi? İki veya üç dakikaya bağlamıştım ben hikayeyi içeride.
Tabii canım. Orası kesin.
Fakat şöyle bir şey var.
Nasıl bir şey abi?
Senin bu arkadaşın Vladislav altı yıl önce bir baskın sırasında öldü.
Öldü mü? Ee,
Gözlerimle gördüm.
karıştırıyorsundur belki.
Mezarını konuştun herhalde sen. Kimsin lan sen?
Abi! O ne ya? Abi!
Dadaylı fırla.
Dur bakalım nereye?
Cehennemin dibine.
Kimsin lan? Söyle, kim için çalışıyorsun?
Abicim kim olacağım ya? Ne inim ne cinim, ben de senin gibi bir insan evladıyım ya. Niye böyle yapıyorsun sen?
Hop! Hop! Bırakın adamı. Uza! Uza!
Bırak dedik lan, duymadım mı? Çam yarması!
Doktor iyi misin doktor?
Abicim nerede kaldınız ya?
Atın silahları. Atın lan!
La havle.
Atın silah! Duymadınız mı? Bugün havada bulut da yok. Ama havadan ahmak yağıyor nedense. Kimsiniz lan siz?
Biz belediye zabıtasıyız birader. Camiye yakın mesafede içki sattığınız için ruhsatınızı iptal etmeye geldik.
Bak sen şaklabanlığın gereği yok. Ulan şaklaban, öleceğini bile bile bir de espri mi yapıyorsun?
Bu hayatta yüzüm gülmedi, belki öbür tarafta güler diye.
İyi dedin kardeşim ha. E bu hayat dediğin zaten bir yaprak. Elbet bir gün solacak. Bu güzel tatlı günlerimizde işte bir gün mazide kalacak.
Vay, aramızda bir de şair varmış desenize. Bir yalancı, bir şair, bir de şaklaban. Bakalım üçünüz bir mezara nasıl sığacaksınız?
Bakalım. İyi dayak yedik be.
He, vallahi harbiden iyi dövdüler.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Oğlum en çok beni dövdüler lan.
Ya güldürme.
Ne oluyor lan? Lan! Lan!
Lan! Oğlum benzin lan bu! Senin ben lan! Oğlum benzin lan bu, bildiğin benzin. Siz nasıl adamlarsınız lan?
Rus meşelerine marangoz arıyorduk. Sayenizde bulduk. Rusya'dan sevgilerle.